Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kitap incelemeleri serimizin üçüncü videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte inceleyecek olduğumuz kitap İstanbul Tıp Kitabevleri'nin yayımlamış olduğu en güncel bilgilerle olgularla nörolojik rehabilitasyon kitabı. Kitabın kapak sayfasında iki adet editörünün ismi bulunuyor. Bunlar Doçent Doktor Mustafa Turgut Yıldızgören ve uzman doktor Fatih Bağcıer. Gelin hep birlikte kitabın içeriğine bir incelemeye başlayalım. Öncelikle bugün bizim incelemesini yapacak olduğumuz ve elimizde bulunan kitap iki bin yirmi bir yılında gerçekleştirilmiş olan birinci baskıya ait bir kitap. Kitabın kuşe kağıda kaliteli bir basımı olduğunu söylemem mümkün ve toplamda beş yüz kırk sayfadan oluşuyor. Hemen arka sayfada yazarlar kurulu belirtilmiş. Burada daha önce bahsetmiş olduğum editör hocalarımız ve, e, yazımına katkıda bulunan birçok farklı üniversitede hala hazırda akademik kariyerini sürdüren birçok hocamız kitabın yazımına katkıda bulunmuş. İçindekiler kısmına baktığımızda ise sekiz ayrı ana başlık görüyoruz. Bu başlıklar inme, omurilik yaralanması, travmatik beyin yaralanması, multiple skleroz, hareket bozuklukları, serebral palsi, poliomiyelit ve son olarak ise diğer konular başlıkları. Burada benim özellikle anlatmak istediğim başlık diğer konular başlıkları. Yani şurada görmüş olduğumuz kısım. Diğer konular başlığının alt başlıkları bulunuyor. Bunlar Guillain-Barré rehabilitasyonu, düşük ayak tanılı hastaya yaklaşım, periferik fasyal paralizi, telerehabilitasyon ve nörolojik hastalarda rehabilitasyon süreleri alt başlıkları bulunuyor. Bizim bugün sizlerle birlikte inceleyecek olduğumuz başlık ise bölüm beş. Yani inme hastasında spastisite yönetimi başlığı. Gelin hep birlikte bir bakalım. Öncelikle bölümü açtığımızda hemen karşımıza bir olgu sunumu çıkıyor. Şurada görmüş olduğumuz olgu sunumu verilmiş durumda. Bu olgu sunumu verildikten sonra bir soru soruluyor. Burada hastanın parmak ucu yürüyüşünün sebepleri neler olabilir diye sorulmuş. Ve sonrasında seçenekler verilmiş. Yani ayak bileği deformitesi, kontraktür rigidite ve spastisite. Ve bu verilen seçenekler yan tarafta tek tek açıklanmış durumda. Arka sayfaya geçtiğimizde ise ayrıntılı bir değerlendirme raporu görüyoruz hasta hakkında. Ve hemen altında hastanın genel bilgilerinin tamamını bulabileceğimiz bir vaka özeti verilmiş durumda. Yine yan tarafta hastanın var olan görüntüleme yöntemleriyle yapılmış görüntülemelerinin resimlerini ve uygulanmış bazı testlerin fotoğraflarını görmemiz mümkün. Ve hemen altında ise hastanın tedavisinde kullanılan yöntemler ve uygulamalar tek tek anlatılmış.
Bu olgu sunumundan sonra ise esas konuya geçiliyor. Yani inme hastasında spastisite yönetimi konusuna geçiliyor. Burada öncelikle spastisitenin ne olduğunu anlatmakla başlamış. Daha sonrasında spastisitenin hangi hastalıklarda görülebileceği tek tek belirtilmiş. Ve esas önemli olan bölüm olduğunu düşündüğüm serebral spastisitenin patofizyolojisi nasıldır sorusu uzun bir paragrafla e, açıklanmış durumda. Özellikle öğrenci arkadaşlarının konunun temelini kavrayabilmesi açısından bu bölümün çok çok önemli olduğunu düşünüyorum ve çok fazla kitapta bu bölümün atlandığını görüyorum. Serebral spastisitenin klinik görünümü nasıldır? Bu da tek tek açıklanmış. Klinik olarak hangi durumların, hangi semptomların ve hangi e, bozuklukların ortaya çıkabileceği tek tek açıklanıyor ve sonrasında alt tarafta ise bu başlıklardan klonus, spazm, spastik distoni gibi e, ve spastik kontraksiyon gibi e, durumlar tek tek açıklanıyor. Serebral spastisitede görülen paternler ve sonuçları nelerdir? Sonrasında buna geçiliyor. Bu paternler ve klinik sonuçları görmüş olduğumuz gibi uzun bir tablo halinde verilmiş. Açıkçası tablo çok güzel. Öncelikle paternler veriliyor. Sonra bu paternin oluşumuna katılan kaslar ve sonrasında bu paternin oluşturabileceği klinik sonuçlar tek tek açıklanmış. Sonrasında spastisitenin olumlu ve olumsuz yönleri tek tek veriliyor. Ve sonrasında spastisiteyi artıran etkenler nelerdir? Bunlardan bahsedilmiş. Stres, sıkı giysiler, enfeksiyonlar, metabolik bozukluklar maddeler halinde sıralanmış. Spastisitenin klinik olarak nasıl değerlendirileceği sorusuna cevap aranıyor sonrasında. Burada spastisite skalalarının verildiği bir tablo bulunuyor. Bu tablo subjektif spastisite skalaları ve objektif spastisite skalaları olarak iki başlık halinde sıralanıyor ve sonrasında hemen altında modifiye Ashworth skalası verilmiş durumda. Sonrasında bir de diğer önemli skala olan modifiye Penn spazm skalası verilmiş durumda. Hemen arkasında serebral spastisitenin tedavi ilkeleri nelerdir? Bunlar anlatılıyor ve spastisite tedavisinin amaçlarından bahsediliyor. Arka tarafta yine inme hastalarında spastisite tedavisi için öneriler sıralanmış. Hastaya neler önerilebilir? Hastanın uyması gereken kurallar nelerdir? Bunlar anlatılmış. Spastisite tedavi yöntemlerinin neler olduğu tek tek sıralanıyor. Fiziksel te, fizik tedavi ve rehabilitasyon, oral ilaç tedavisi, girişimsel yöntemler ve cerrahi tedavi başlıkları sıralanmış. Hemen yan tarafta bu tedavilerin bir şematize gösteriminin çok güzel bir şekilde yer aldığını görüyoruz.
Spastisite uygulanan fizik tedavi ve rehabilitasyon teknikleri nelerdir? Spastik bir hastaya neler yapılabilir? Bunlar anlatılıyor. Burada yine başlıklar halinde germe egzersizleri, kuvvetlendirme egzersizleri, soğuk uygulama, E S V T, T E N S, akupunktur gibi başlıklar tek tek anlatılmış ve sıralanmış. Spastisite tedavisinde kullanılan oral ilaçlardan bahsedilmiş hemen arkasında. Bu ilaçlar yine bir tablo halinde verilmiş durumda. Ana gruplar olarak benzodiazepin, baklofen, tizanidin ve dantrolen sıralanmış. Yine bu ilaçların uygulama şekilleri, etki mekanizmaları, yan etkileri gibi başlıklarda tablonun içerisinde yer alıyor. Spastisite tedavisinde kullanılan girişimsel yöntemlerden ise botulinum toksin enjeksiyonu bir başlık halinde verilmiş. Ve burada yine botulinum toksin enjeksiyonunun, e, kas gruplarına hangi, e, sayıda, hangi noktada yapılması gerektiği ve kaç ünite yapılması gerektiği ile ilgili güzel bir tabloda kitabın içerisinde yer alıyor. Yine botulinum toksin uygulamasına yönelik öneriler, e, hasta seçiminin nasıl yapıldığı ve bölge seçiminin nasıl yapıldığı gibi başlıklar yer alıyor. Hemen arkasından sinir blokajı ve kimyasal nöroliz nasıl uygulanıyor, bu açıklanıyor. İntratekal baklofen pompasının uygulamasından ve etkileri ve yan etkileri neler olduğundan bahsediliyor. Ve arkada hemen, e, cerrahi yöntemler sıralanmış. Cerrahi yöntemler özellikle, e, ortopedik cerrahiler ve nörolojik cerrahiler adı altında iki ayrı ana başlığa ayrılıyor ve tek tek maddeler halinde cerrahi girişimler verilmiş. Spastisitenin prognozunun nasıl olduğunu ve komplikasyonlarının, komplikasyonlarının neler olduğu tek tek yine kitabın son kısmında belirtilmiş. Ve sonuç kısmında ise hem öneriler hem de spastisite ile ilgili önemli bilgilere yer veriliyor. Kitabın her bölümünün son kısmında görmüş olduğumuz gibi yararlanılan kaynaklar tek tek belirtilmiş durumda. Ana hatlarıyla bu şekilde. Yani kitap bir konuyu anlatacağı takdirde özellikle başlangıç kısmında bir olgu verip bu olguyu değerlendirip, e, olguyla ilgili tedaviyi size anlatıp daha sonrasında ana, ana konunun anlatımına geçiyor. Kitapta çok güzel, detaylı anlatımlar olduğunu düşünüyorum. Birazcık daha böyle tablolar ve şekiller yönünden zengin olsa da, e, görsel açıdan desteklenmesi daha iyi olabilirdi. Ama yapılmamış. Belki ileriki basımlarda düzeltilebilir bu durum. E, kitapla ilgili genel düşüncelerim bu şekilde. Özellikle kitabın fiyatından bahsedecek olursak iki yüz doksan Türk Lirası gibi bir fiyat etiketine sahip kitap. Bu fiyat etiketi sanki biraz yüksek gibi. E, açıkçası indirimler olabilir. Bunları takip edebilirsiniz. İndirimden alındığında daha da güzel bir kitap haline geleceğini düşünüyorum. E, beş yüz kırk sayfadan oluştuğunu tekrar hatırlatayım ve iki yüz doksan Türk Lirası fiyat etiketinden satışa sunulmuş durumda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.